Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda YouTube için ekipman topluyoruz. İlk ekipmanımız B sekiz yüz mikrofon ve ses kartı. Hadi kargomuzu açalım. Bu ürünü arkadaşlar hepsi buradan aldım. iki yüz seksen lira ile üç yüz lira arası gibi bir fiyatı vardı. Tam hatırlamıyorum. Bunun yanında birkaç parça daha bir şey aldığım için yanlış bir fiyat da söylemek istemiyorum. Aşağı linkini bırakırım zaten, bakarsınız. Ürün böyle bir kutuda geliyor arkadaşlar. Şöyle kargo şeylerini atalım. Görmüş olduğunuz gibi kondenser mikrofon ve komple set arkadaşlar böyle. B M sekiz yüz A'ymış arkadaşlar markası. Şimdi kutumuzu bir açalım. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir filtresi çıktı arkadaşlar mikrofonumuzun. Bu arada arkadaşlar malzeme kalitesi gayet iyi gibi duruyor. Demiri falan. Birinci parçamız bu. Bir tane daha mikrofon için sünger çıktı. Mikrofonun kablosu A U X dönüştürücüsüyle beraber. Şöyle bir şeyler çıktı arkadaşlar. Servis yazısı falan. Bir tane böyle titreme önleyici arkadaşlar. Mikrofon titrediği zaman ses bozulmasın diye. Böyle bir aparat daha. Mikrofonumuz. Bu arada arkadaşlar mikrofonumuz beklediğimden daha ağır, sağlam bir şey gibi duruyor. Şöyle sesler geliyor ama deneyeceğiz zaten bunları. Oldukça fazla kablo çıktı arkadaşlar. Bunu da ayırıyorum. Bu ise zaten mikrofonumuzu masaya bağlamak için olan aparatımız. Bunu da kenara koyalım. Ve en önemli parçalarımızdan biri şu ses kartımız arkadaşlar. Artık YouTube'da yeni videolarımızı bu mikrofonla beraber atacağım.
Evet, kutu içeriğimiz bu şekilde arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on parça arkadaşlar. Kutumuzun içerisinden bunlar çıkıyor, yani görmüş olasınız diye çektim. Şimdi arkadaşlar ben bunun kurulumunu yapıp ayrı bir video çekeceğim. Yani e, mikrofonu test ettiğim videoyu. Onu da e, bir sonraki videomda görebilirsiniz. Bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.